Kazanmak istiyorum diyenler, bütün fırsatları kaçırdım diyenler, bu fırsat tam sizlere göre. İmara yakın iki yüz elli metrekare yerlerimiz sadece üç yüz altmış bin T L. Sanayinin kalbi Lüleburgaz'da hızlı tren projesine yakın Düğüncübaşı'ndayız. Üstelik etrafı çevrili, çaplı ve muvafakatlı yerlerimiz bu haftaya özel sadece üç yüz altmış bin T L. Gelin sizleri yer sahibi yapalım. Tapunuzu aldıktan sonra ödemenizi yapabilirsiniz. Bu fırsatı kaçırmamak için bana mesaj atmanız yeterli. Her pazar ücretsiz servislerimizle yerinde görüp kararınızı verebilirsiniz. Gelin küçük yatırımlarınızı büyük yatırımlara dönüştürelim. Herkese bol kazançlar diliyorum.